Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ford Fiesta aracımızı bahsedeceğiz. Ford Fiesta 1.25 My Fiesta olarak geçiyor. Aracımızı geçen hafta biz Lüleburgaz'dan getirdik. Aracın videosunu paylaşamadık sizlerle beraber. Anca müsait olabildim. Aracın dün zaten satışını verdik. Burak arkadaşımıza aracın satışını verdik. Aracın video çekimi için rica ettim. Durumdan bahsettim. O da kırmadı beni. Araç bir hafta bize durdu. Aracımızın kaputu, tavanı, bagajı boyasız. Sol iki kapısı değişen, yanlarda haricinde boya var. Onların haricinde arabada 6700 lira tramer vardı. Araç bize kısa süre durdu. Aracı almak istedi. Yabancı bir arkadaşımız değil. Biz aracı verdik, rica ettik. Araç hakkında video çekelim dedik. Arabamızın kilometresi 132.000 kilometrede. Herhangi bir çalışmayan aksamı yok. Hız sabitleyicisi aktif, kliması aktif. Zaten bizim söylediğimizin haricinde farklı bir değişen parçası olmadı. Farklı bir işlem çıkmadı. Ekspertize soktu. Aracımız ona hayırlısı olsun. 4 lastiği sıfır bir şekilde aldık. Biz bunu bayan bir öğretmenden aldık Burgaz'dan. Herhangi bir şekilde bir problemi yoktu bizdeyken. Ekspertize de çıkmadı. Biz aracın detaylı bir şekilde iç aksamlarını, sağını solunu çekelim, sizlerle paylaşalım. Devamında siz de incelersiniz. Videolarımıza beğenip abone olmayı unutmayınız. Yorum yaparsanız, eksiklerimiz hakkında bilgilendirme yaparsanız bizler için daha iyi olur. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Herhangi bir eksiğimi oradan tamamlayabilirim. Arkadaşlar aracımızda sis farı var. Kendi paketinde olan My Fiesta olarak geçiyor. 1.25 motor. 1.25 olmasına göre çok güzel, çok atik bir araç. Burgaz'dan gelirken yani ben çok memnun kaldım. Yol tutuşu olsun. Herhangi bir problem olmadı bizim için. Üzmedi. Zaten bir hafta kaldı bizde. Bu araçlarda kronik olan direksiyon kutusu arızası bu aracımızda yok. Daha öncesinde revizyon işlemi de olmamış. Herhangi bir şekilde bir ses de yapma yok. Hani ön takımında da yok aracın. Bunlar da direksiyon kutularında çünkü yoğun bir şekilde bir ses oluyor. Çevirirken dahi bir ses oluyor. Biz bu araçta bununla karşılaşmadık. Bu konuda çok şanslıyız. Çünkü bunlar da kronik olarak bahsedilen bir problem bu. Yani kaç tane Fiesta'ya gittiysem birçoğunda aynı şekilde bu sesleri duyduk. Yani olduğu yerde direksiyonu çevirdiğimiz zaman sağa sola durmadan böyle bir yoğun bir şekilde ses yapıyor. Bunların direksiyon kutularında ve pompalarında bir problem olduğu söyleniyor. Biz bu araçta onu görmedik. Zaten araba çok yorulmamış. Yorulmadığı için hoşumuza gitti. Hoşumuza giden bir araç olduğu için aldık. Önden bir kazası yok aracımızın. Kaputu, tavanı, bagajı boyasız. Yani çamurluklarda boya var ama herhangi bir şekilde değişme yok. Sökülme, takılma yok. Temizlik boyası amaçlı. Çizik boyası olabilir. Kapılardaki tramer zaten kayıtlı olduğu için serviste yapılmış. Nerede değişim olduğu belli. Ne işlem yapıldığı olduğu belli. Kapı işlerinde, direklerinde herhangi bir işlem yok. Zaten biz aracımızı verdik. Sadece size bilgilendirme amaçlı. Yani detaylı bir şekilde inceleme videosu olarak çektik bunu.
Aracın iç aksamlarından devam edelim. Motor kısmını gösterelim size. Bir yol tutuşu yaparız. Hani yol tutuşunda, yolda gidişinde gelişinde herhangi bir ses olup olmadığını kontrol edersiniz. Bahsettiğim gibi hani bu direksiyon kutusu problemi bunlarda çok büyük sıkıntı yaşatıyor. Maliyetleri çok yüksek. Bugün bir direksiyon kutusunu gösterdiğiniz zaman 10 bin lira 12 bin lira arasında fiyat veriyorlar. Birçoğunda da bunlarda revizyon olmuyor diyorlar. Hani ya ustalarımız uğraşmak istemiyor ya da gerçekten revizyon olmuyor. Biz buna kanaat getiremiyoruz. Artık her şey zaten sök taka döndü. Getir yeni parçayı, eski parçayı çıkar, yeni parçayı tak yapıyorlar. Maalesef ustalarımız artık kolaya kaçmaya başladı. Eskisi gibi tamir tadilat işi kalmadı. Dediğim gibi bizim aracımızda çok şükür böyle bir sıkıntı yoktu. Arkadaşımız da mutlu bir şekilde aldı aracı. Ekspertize de farklı bir şey çıkmadı. Bundan sonraki süreçte inşallah aynı problemleri yaşamaz, sorunlarla karşılaşmaz. Biz aracın iç aksamlarından devam edelim. Ben size şu şekilde aracın iç aksamlarını göstereyim. Yine aracımız hatchback olmasına göre çok dar bir araç değil. Arkadaşlar şimdi aracın iç aksamlarından bahsedelim. Aracımızda hız sabitleyici var. Biraz önce bahsettiğim gibi sis farı var. İç aksamlarını şu şekilde çekelim. Araba diri kullanılmış, temiz bir araç. Yani direksiyon sağa sonrasında bir kaplama yapılmış. Araçta herhangi bir problem yok. Çalışmayan aksam yok. Zaten paketi çok dolu olan bir araç değil. Ön camları otomatik, hız sabitleyicisi var. Sonradan takılmış bir USB'si var. Bluetooth'a çevirme aparatı alınmış. Biz aracı yağ bakımlarını yaptırdık. Aldığımızda yağ bakımları yapılmamıştı. Şöyle arabanın arka kısmından da çekelim. Şu şekilde. Yani gerçekten yaşına ve kilometresine göre çok diri kalmış bir araç. 2011 model aracımız. 1.25 motor. Şöyle bagaj kısmına da dönelim. Biz zaten aracın satışını verdik. Arkadaşımızdan rica ettik bugün için. Şöyle aracın bir fotoğrafını, videosunu çekelim. Paylaşalım. Sizlerle de paylaşalım. Kayıtsız kalmasın dedim. İstepmesine kadar her şey mevcut. Şu şekilde göstereyim ben size. Bir saniye. Şu şekilde istepmesi her şey içerisinde. Arkasında bagaj havuzunda herhangi bir işlem yok. Arkadan bir kazası yok. Yani gerçekten temiz kullanılmış. Aldığımız arkadaş zaten bayandı. Eşiyle beraber aracı gösterdi bizlere. Biz aracı beğendik. Bir yol tutuşu yaptık. Çıktık yola. Arabanın bakımlarından bahsettiler. Trigger'ı kendini değiştirmiş. Onların da servis kayıtları var. Lüleburgaz'da Ford servisinde yapılmış bütün bakımları. Herhangi bir şekilde problem olmadığı için içimize sinerek aldık aracı. Yani temizdi. Zaten çok uzun süre durmadı. Araba ilana girmedi. Instagram'da paylaştık. Arkadaşımız aracı gördü. Araç içine sindi. Arabayı görmek istiyorum dedi. Geldi araca baktı. Beğendi, içine sindi. Hava şartlarından dolayı biraz aracımız kirli. Yoğun bir şekilde bir yağmur yağışımız var. <laughs> Videolarımızdaki eksikler zamanla süreçte tamamlanacak. Mikrofonumuz yok. Bir mikrofon temin edeceğim. En büyük eksiğim şu an o. Bu kusurlar için kusuruma bakmayın. Zamanla bu eksiklerimiz tamamlandığı zaman daha iyi videolar sizlere gelecek. Araca sonradan bir kolçak takılmış. Eski sahibi takmış. Yani biz aracı hiçbir şekilde bir şey yapmadık. Burak arkadaşımız arabaya ufak tefek eklentiler yaptı bizden sonra. Ama aracın durumu gerçekten çok güzel. Kondisyonu güzel. Onun haricinde sizlerden bahsedebileceğim bu şekilde sizlere bir video daha yapacağım. Yakın süreçte bir Clio aracımız vardı. İkon paket 2012 model. O aracımızı sattık. Sattığımız arkadaşla da görüşeceğiz. O da yani kendisi söyledi. Abi böyle böyle siz YouTube'a içerik üretiyormuşsunuz. Uygun görürsen benim aracımı da paylaşabilir misin dedi. Tabii dedim, memnun olurum dedim. Benim için dedim hem video çıkmış olur. Hem de sizlere bilgilendirme olur. Yani sattığımız araçları bu şekilde satılan arkadaşı da aslında videoya çıkartmak isterim ama herkes etik olamıyor veyahut da hani şey yapamıyor. Adam diyor hani abi ben onu çekiniyorum diyor. Sen diyor kendin çek, paylaş, herhangi bir sıkıntı olmaz diyor. Sağ olsun Burak bizi kırmadı. Ben size arabanın motor kısmından da bahsedeyim. Araçta herhangi bir şekilde bir yağ kaçağımız yok. Altında üstünde bir yağ kaçağı yok. O konuda içimiz çok rahattı. Yani 132 bin kilometrede araba. Biz 131 bin aldık. 132 bin kilometreye geldi araba. Biz bir araç bakmaya gittik bununla. Bir Edirne'ye gittim geldim. Daha sonrasında Burak'a verdik arabayı. Satışını verdikten sonra da kendisi biraz kullanmış. Yani yaşına göre, kilometresine göre çok hor kullanılmamış. Şöyle ben motor kısmından size bahsedeyim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şu şekilde kışlık bakımları yapılmış. Bizden önceki sahibi yapmış. Sadece biz aldığımızda yağ bakımı eksikti. Aracın yağ bakımını yaptırdık. Yani yağ bakımı gelmişti. O şekilde teslim etmedik. Hadi dedik yağ bakımı yapalım. Alıcı arkadaşımız abi dedi bir bakımı vardır, onu düşer misin? Dedim yaptırayım, teslim edeyim sana. Ekspertizden sonra gittik, bakımlarını yaptırdık. Aracı o şekilde teslim ettik. Arabanın önünden bir kazası yok. Dediğim gibi çamurluklara kadar sökülme takılması yok. Far ayaklarında herhangi bir kırılma oynama yok. Kaputunda sök takı yok. Çamurluklarda çizik boyası var. İki kapısı değişmiş. Aracın kondisyonu gerçekten çok güzel. Aküsü eski sahibinden boş marka alınmış. Bunun da faturası var. Aküsü de yeniydi aracın. Bizden sonra biz yağ bakımı yaptırdık. Burak aracı aldıktan sonra bir bujilerini değiştirmiş. Onu da biraz önce bize videoya başlamadan önce söyledi. Abi sadece de bujilerini değiştirdim, o da kafamın rahat olması için. Çünkü servis kayıtlarına baktığımızda 20.000 kilometre önce değişmiş gözüküyordu. Burgaz'da yapılan servis kayıtlarında. Kafam rahat olsun diye değiştirmek istedim dedi. Değiştirmiş. Arabada herhangi bir sıkıntı, problem yok. Gerçekten çok güzel bir araç aldı. Uzun bir süre yani bu araç ona arabalık yapar diye düşünüyorum. Allah kaza bela vermezse zaten kendisi de düzgün kullanıyor arabayı. Temiz bir insan. Öyle hani hor kullandığı bir araç değil. Uzun süre araçlık yapar ona. Bunun arkasına Ekspertizde yaşadığımız problemi 1,5 yıl öncesinde biz ekspertiz yaptırdık bir araca. Fiat Linea marka 2015 model 140 bin kilometrede. Bu videoda azıcık bahsedeyim onda. Daha sonra bu hafta sonunda o videoyu çekeceğiz. Süreçten bahsedeceğim. Ben Esenyurt'tan bir araç aldım. Şahıstan araba aldım. Arabaya ya büyük ihtimalle katkı koyuldu ya da ekspertizin gözünden kaçtı. Bizim de gözümüzden kaçtı. Ben de sonuçta kendim kontrol ettim ama araçta bir üfleme olduğunun farkına varamadım. Yani yağ çubuğundan da kontrol ettim, egzozdan da kontrol ettim. Herhangi bir şekilde problem görmedim araçta. Ekspertize soktuk. Ekspertizden çıktıktan sonra Esenyurt'tan çıktık. Çatalca'da İstanbul'dan çıkarken daha gişelerde arabanın duman atmaya başladığını fark ettim. Geri döndük ekspertize. Bir hafta bir süreç geçti. Araç onlarda kaldı. Bir problem çözülmedi. Biz firmaya şikayette bulunduk. Mahkeme sürecimiz devam ediyor. 1,5 yıl oldu. 6. ayın sonunda firmaya bizim şikayetimizden bulunduğuna dair belge gitmiş. Ekspertiz firması bana PDF olarak dosyayı atıyor. İşte beyefendi biz size yardımcı olduk. Neden bu şekilde işlem yaptınız? Aslında herhangi bir şekilde bir yardımcı olunma yani işlemi olmadı. Ben mağdur oldum. O zaman sürecinde 400 bin liralık bir araçtı. Ben arabayı 370 bin liraya almıştım. Bir ay içerisinde araba fiyatları çok yükseliyordu o zamanlar. Bu pandemi çıkışından sonra bir yükselme olmuştu ya, o zamanlardan oluyor. Yani bu olay 2 yıl öncesi, 1,5-2 yıl öncesi. Arabanın satış fiyatı o zaman 480 lira, 490 lirayken benden araçtan 90 lira motor masrafı istendi. Yani motor yapılması gerekiyordu. Sekman kurtaracak bir iş değildi. Çünkü üstten açılıp sekman atıldığı zaman bu araç kurtulamayabilirdi. Bundan dolayı biz bu arabayı sekman attırmadık. Ben bu arabayı motor masraflı şekilde sattım. Bunun noterde ıslak imzalı satıcı arkadaşımız Manisa'dan esnaf bir arkadaşımızdı. Biz bu aracı teslim ettik. Biz aracımızı Manisa'ya teslim ettik. Buradan araç Manisa'ya gitti. Noterde ıslak imzalı motor masraflı şekilde aldığına dair belge aldım. Bunu da dosyanın içerisine ekledik. Ettiğim zarar o zaman parası da 60 bin liraydı. Bunun detaylı işlemlerini ne yaptık, ne ettik, süreçlerin hepsini ekleyeceğim. Firma ismi veremiyorum. Ama şunu söyleyeyim size. Esenyurt'ta Bahçekent mi, Bahçeköy mü öyle bir yer olması lazım. Firma kurumsaldı. Biz evrakları işleme soktuktan sonra, mahkeme süreci başladıktan sonra firma sözleşmeyi kesmiş. Şahıs zaten kurumsal firmadan kendi isminde bir firmaya dönmüş. Yine ekspertiz yapıyor. İsim karalaması yapmıyorum, isim vermiyorum. Herkes dikkat etsin. İşlem sonuçlandığı zaman, davam sonuca vardığı zaman detaylı bir şekilde bütün evraklarıyla beraber paylaşacağım. Böyle üzücü bir olay yaşadık. Bunun detaylı videosu gelecek. Lütfen sizler araç alırken aldığınız araçları detaylı ekspertiz yaptırın. Üst kapak contası dahilinde airbag'lerine kadar sokun.
Satarken mahcup olmayın, mağdur olmayın. Ben bu şekilde yıllardır bu işi yaptığım halde, yıllardır bu arabaların üzerinde olduğum halde bugüne kadar belki 20 tane Linea alıp sattım. Hiçbir şekilde böyle bir olayla karşılaşmadım. Ama her insanın bir eşref saati oluyor. Benim de bir eşref saatim varmış <laughs> demek ki ben de bu olayı yaşadım. Sizlere bu videoyu detaylı bir şekilde paylaşacağım. Şimdi aracımızdan devam edelim. Biz araçla bir yola çıkalım. Yol çekimi yapalım size. Ondan sonrasında videoyu kapatacağız. Ama başta da söylediğim gibi abone olursanız, yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız, destek olursanız, bu konuda eksiklerimden bahsederseniz ben de sizlerin bahsettiği eksiklerden devam ederek tamamlaya tamamlaya bu işi ilerletmeyi düşünüyorum. Hani süreç zaten güzel geçiyor. Sattığımız araçlarda da bu şekilde video çekebiliyoruz. Ne güzel Clio arkadaşı, hani Clio'ya verdiğimiz arkadaş da görmüş. Abi demiş böyle böyle hani video çekim yapıyorsunuz. Ben de aracımı getireyim. Hani anlatın, alım sürecinden bahsedeyim. Sizin ne kadar güvenilir olduğunuzdan bahsedeyim. Her şey bizde şeffaf arkadaşlar. Aldığımız araç da belli, sattığımız araç da belli. Herhangi bir problem bugüne kadar çok şükür yaşamadık. Bundan sonra da yaşamamaya devam edeceğiz. Dediğim gibi motor masraflı araç almıyoruz. Yani böyle bir olay bir kere yaşadım. Zaten kendi hatamdan olduğu için direkt satışını verdim. Toplatmakla da uğraşmadım. Sattığım arkadaşlarla hala görüşüyorum. Araba aşağı yukarı 2 ay sanayide yatmış. 2 ay sanayide yattıktan sonra arabayı ilana koyuyorlar, satılıyor. Araba bir ay sonra tekrardan motor yemiş. Bu yüzden ben bu riske girmek istemiyorum. Kendi adımı karalamak istemiyorum. Böyle bir üzücü olay yaşadım. Bu videonun devamında bu konudan bahsetmeyeceğim ama bir dahaki videoda bu konu hakkında daha detaylı konuşmalarla beraber, ekran kayıtlarıyla beraber sizlere bunu paylaşacağım.